Hoş geldiniz. Öncelikle hepinize teşekkür ediyorum. Bugün günün bu erken saatinde vakit ayırıp geldiğiniz için. Ee, bugünkü toplantımızın amacı telefonda da söylemeye çalıştım. Yani hem tanış olmayanlar bir tanış olsunlar, hem önümüzde çok az bir süre kaldı ee, ve çok kısa bir süre sonra, bir hafta sonra çok tarihi bir seçim yaşayacağız. Oraya giderken aklınıza gelen öneri, fikir varsa onları konuşalım. Kısacası hem birbirimizle tanışmak hem de bu süreci birlikte nasıl değerlendirebiliriz, nasıl birbirimize destek olabiliriz, bunları konuşmak için davet ettim. O nedenle hepinize teşekkür ediyorum. Yardımcısı.
Adem Birinci gazete dakikalarda konuşur, sohbete katkı yaparız.
Peki, teşekkür ederiz.
Başkanım, Firma sahibiyim. Bağımsız Türkiye Partisi İl Başkan Yardımcısıyım.
Görüşlerin, birbirinden çok farklı perspektiflerin aynı masa etrafında oturup konuşabiliyor olması, tek başına sadece konuşabiliyor olması bile unuttuğumuz bir haslet. O nedenle de çok kıymetli. Ben tekrar hepinize katıldığınız için, firesiz katılımdı bir de onu söylemem lazım. Katıldığınız için her birinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Son derece kıymetli bir buluşma. Ama işte diyorum ya, her şerde bir hayır var. Biz şimdi bir araya gelmeyi başardık. Diliyorum yirmi sekiz sonrasında da bu birlikteliği sürdürelim. Biz bunu yapmak isteriz. Sizler de o kapıyı açık bıraktıkça hep beraber daha bir araya geliriz ve bu şehrin geleceğiyle ilgili bu sefer başka şeyleri konuşuruz. O nedenle ben hiç e, o oraya geçmeden şu sekiz günlük meseleyle ilgili konuşalım istiyorum. on ikiye kadar vaktimiz var. Katılabilirseniz, daha erken ayrılmak zorunda kalan olmazsa on ikide toplantıyı bitirelim istiyoruz. O vakte kadar da tabii çok zengin fikirler var, çok farklı fikirler var. Mutlaka hepsi konuşulsun isteriz. Ama e, bu vakti iyi değerlendirebilmek için iyi niyet temennilerini, e, iyi dilek temennilerini veya hepimizin bildiği e, gelişmeleri e, Bunları gündeme getirmenin faydalı olmayacağını düşünüyorum. O nedenle somut sekiz gün sonrasına dair sandık güvenliğini artırmak için akla gelmeyen veya yapılmayan veya eksik bırakılan düşündüğünüz bir şey varsa. İki, sandığa daha fazla götürebilmek için, yani sandıktaki oyumuzu artırabilmek için akla gelmeyen, eksik bırakılan, tamamlanmasını öngördüğünüz konu varsa, bu iki temel başlık üzerinde yoğunlaşırsak vakti daha değerli, daha anlamlı kullanmış oluruz diye düşünüyorum. O nedenle
Gün var, hatta bir hafta diyelim biz buna. Bir hafta içerisinde hani öyle çok kapsamlı bir seçim çalışması yürütme şansımız yok. İki şeye odaklanmak durumundayız. Bir, sandığa gitmeyen seçmenler. En azından biz kendi Yeşil Sol Parti ve H D P ve bileşenlerinin e, tespit edebildiğimiz kadarıyla sandığa gitmeyen seçmenlerimizin biz tespitini yaptık, yapıyoruz. Çalışmalarımız devam ediyor. Ve bunun tabii ki değişik sahipleri var. Yani değişik nedenlerle gitmeyenler var. Biz bunların taşınması konusunda e, bir faaliyet yürüteceğiz. Baştan sona kadar e, bütün ilçelerimizi, mahallelerimizi tarayarak öncelikli hedefimiz sekiz milyon e, kişinin Türkiye çapında sandığa gitmediğini biliyoruz. Ve bunun asgari olarak ne kadar taşıyabilirsek meseledir. Bu nedenle hani bu kampanyayı e, böyle çok sokak etkinlikleri, eylemlikleri yerine birebir e, aileleri ziyaret ederek yapılmasını biz yapacağız. Biz de diğer muhalefet partilerine bunu sağlık veririz. Yani bizim e, önemli bir seçmen kitlemiz çalışan kesimi oluşturuyor. Özellikle inşaat sektöründe, tarım sektöründe.
Seçim gecesi e, parti olarak yoğun bir çalışma içerisine girdik. Hem İzmir hem de Türkiye'nin diğer illerinde. E, ciddi sıkıntılarla karşılaştık. Bunların en başta e, sandıkların başında çok fazla muhalif partilerden e, sandık görevlisinin olmaması. Bu e, ciddi bir sıkıntıydı. Bunun dışında birçok sandıkta örnek veriyorum iki yüz oysa üç yüz oy çıktı. Bu da şunu gösteriyor ki e, devlet kurumlarındaki bazı görevlilerin birçok yerde oy kullanması anlamına geliyor. Bunlara muhakkak bir şekilde önlem alınması gerekiyor. E, bu da elbette sandık görevlileri ve müşahitlerin sayısının artırılması. Örnek veriyorum.
Diyorum. Yani on binde iki yüz iki yüz elli uyanamıyor, hasta oluyor, eşi hasta oluyor, çocuğu hasta oluyor ve onun yerine yedi, sekiz olmadan sandığa başka birini yerleştirmiş oluyoruz. Şimdi bana bugüne kadar gelen böyle çok eleştiri oldu. Eleştirilerin genelde sandık numarasını aldıktan sonra tekrar dönüp bakıyorum.
Şu ana kadar bana ulaşmış olanlardan sandık görevlisi yerinde olmayanı yok. Çünkü sabah beşte aslında biz ilçelere, ilçeler okul sorumlularına bir eksiklik var mıdır diyor. Üstü kapatılan olabilir ee, ama sandık bazında. Şimdi pazartesi sabah herkes uyandığında e, pazar gecesi hep birlikte S K M'deyken ben oyumu kullanıp kendi sandığımda da kendi sandığıma bakıyorum. Vatandaşa da böyle bir seslenişim olmuştu. Ben kendi sandığımda oy sayımına takip edeceğim. Herkes de kendi sandığında gitsin. Gelip ilk basın açıklamamızı yaptığımızda bizim sistem üzerinden söylediğimiz oylar daha yaklaşık bin sandık açılmamıştı. İşte alacağımız oyun altmış üç küsürler olduğunu söylemiştik. İşte üç binde, beş binde, yedi binde, on binde sürekli basına canlı yayında açıklama yaparken aynı zamanda sistemi de gösteriyordum onlara. Yani arkadaşlar bizde sistem çalışıyor, siz çalışmıyor diyorsunuz ama çalışıyor. Bakın buradaki rakamlar da aynı şekilde gidiyor. Şimdi İzmir'de Cumhuriyet Halk Partisi'nin internet sistemi üzerinden girişlerimizin tamamında sistem çalıştı. Çalışmayan yerler vardır, genel merkez düzeyinde başka problemler olmuştur, onu bilmiyorum. En temel şey insan kaynağıdır. Bilgisayar programları bir veri girişine dayanır. Veriyi giriyorsanız çalışır, veriyi girmiyorsanız çalışmaz. Bizde veri girişi tam olduğu için bir problem olmadı. Gecenin en son, işte son kalan yüz sandık vesaire falan derken gece dörtte e, altılı masadaki il başkanı arkadaşlarımız da gece kriz masasına geldiler. Yani S K M dışında ayrı bir yerde bir kriz masamız vardı. Elektriğin kesilmesine karşı önlemleri alınmış, internet konusunda önlemleri alınmış ve steril hale getirilmiş ekipler vardı. Her şey kötü giderse telefonlarla eski usul, çetele usulü bu işleri tutabilelim diye de bir yerimiz vardı. Orada dört dört buçukta Menemen'de halen itirazı süren, sayımı süren on iki sandık, Buca'da iki sandık, Karşıyaka'da bir sandık dışında gece dörtte bütün ıslak tutanaklar elimizdeydi. Buca'daki iki ıslak tutanak ve şeydeki bir ıslak tutanağın kopyası bizdeydi, aslı bizde değildi. Yani gene insan kaynağı sorunu. Yani gece dörtte hemen hemen eksiksizdi. Sistem üç şekilde işliyor. Bir, okul bilişim sorumlularımız var. Yani sandıkta daha sandık okunduğunda bir şey üzerinden giriyor. Islak tutanak ilçelere gidiyor. Ayrıca ilçeler başka bir veri giriyor. Y S K'nın verilerini çekiyoruz. Üçünün üzerinde uyumsuz olan her şeye de itiraz ediyoruz. Bildiği gibi sizler hepiniz başkan yardımcısı, başkan siyasi partilerde çok uzun süredir görev alan arkadaşlar olarak Sözlü halledilir. Yani orada bulunan e, avukatlarımız, e, ilçe seçim kurulundaki görevlilerimiz vasıtasıyla telefon açarsınız, dersiniz ki işte bin yüz elli numaralı sandıkta kırk iki girilmiş, bizdeki ıslak tutanakta kırk yazıyor, bir bakar mısınız? Bakarlar, maddi hatadır, düzeltirler. Onun dışındakileri gece boyunca hiç uyumadan devam ettiler. Bazı sandıklar ısrarla düzeltmeme eğilimindedirler. Onlara yazılı itirazlarda bulunursunuz. Dönem dönem itirazların sonuçları da geldi. İşte Bornova'da bir sandık vardı vesaire. Pazartesi itibariyle olan şey şuydu. Uyandık, kazanmayı bekliyorduk ilk turda, kazanamadık, bir şok. İlk önce bir geri çekilme, eyvah deme, ikinci aşamada suçlu arama. Suçlunun en temel şeyini de İzmir dahil olmak üzere hırsızda bulmak. Bir hırsız var, bir hırsızın üzerine gidiyoruz. Bir daha söyleyeyim, gelen her şey iki gün boyunca neredeyse sosyal medya beni çalıştırmadı. En çok da yüksek eğitimli kesim, hocalar, akademisyenler habire bir tane fotoğraf atıyor. O fotoğrafta bir şey var, diyor ki bizim sandık tutmamış. Bir sosyal medyada dolananların en temellerinden atılan iki tane sandık var, iki tane de ıslak tutanak. Bir kere ıslak tutanaklar birbirine aynı. Yani kimse birbirine attığına bakarak bile atmıyor. Böyle bir şeyin varlığına çok inanıyor ve atıyor. İkincisi bir okuldaydı. Okuldakinde zaten Yeşiller ve Sol Partisi'yle de görüştüğümüz şeyler vardı. Gece boyunca biz hem sonra sabah Yeşiller Sol Partili hem TİP'le de görüştük. Gece boyunca Cumhuriyet Halk Partisi, A K P, M H P oylarına ilişkin itirazlarımız sürmüştü. Sabah kesinleştiğinde de biz tutanaklarımızı her iki partiyle de paylaştık. Buraya kadar bir sorun yok. Yani söylenen bir okulda iki tane varmış, iki, üç aşağı yazmışlar, yukarıya yazmışlar. Bu bir seçim. Her seçimde maddi hata olur. Genel itibariyle genel bir kötülük gözlemlediğimiz bir seçim değil asla. Genel itibariyle okullarda büyük bir problem gördüğümüz bir seçim de değil. Görmüşsünüzdür bazı sandıklardaki sandık görevlileri daha yetersiz gelmiştir bize. Daha dirayetli bir arkadaş gelmemiştir. Daha şey gelmiştir. Ama hepiniz bir siyasi partisiniz. Siyasi partilerde sandık görevlileri yüzde yüz akademik başarı falan sınav yapılarak konabilir bir durum değildir. Olabildiğince eksiklerini tamamlıyoruz. Yani ondaki eksiklikler de dirayetinin yeterli olması ya da vesaire. Şu ana kadar bizlere gelmiş, yani hepimize gelmiş tüm şeyler tek tek araştırılmış durumda. O sandıkta kim varmış, nasılmış, Niye olmuş, tutanakta var mı imzamız? Sabah bize gelen bilişim sorumlusu, bilişim sorumlusu aynı zamanda sabah sandıklarda kimlerin olmadığını da raporlar. O raporda var mı? Akşam tutanakta var mı? Bu konuda rahat olalım. Üç gün boyunca hukuk ekipleri hiçbir şekilde uyumadan bu işin başındaydılar. Olmuş mudur tek tük vaka? Olabilir. Bunlara da bakacağız. Ama genele sirayet etmiş, sandığa sahip olmadığımızı gösteren İzmir'de bir şeyimiz yok. O yüzden seçim çalışmamızı sandığa sadece, yani bizim bugün geride bir yüzde bire ihtiyacımız var, yüzde ikiye ihtiyacımız var konusunu sandığa bağlamadan bir çözüm üretiyor olmamız lazım. Şimdi sandık konusunda genelde sizlerden değil, politik kesimden değil, o güne kadar sahada bir şey yapmamış olan arkadaşların çok büyük feraganı var. Ben hep şey örneği de veriyorum. Kendi il yönetim kurulumda da aynı şeyi verdim. Böyle biri bir yakın öldüğünde kardeşlerden yaşamında onun için çok şey yapanlar, ona değer verenler böyle başını iki elinin arasına alır, üzülür, bir kenarda durur. Kardeşlerden onun için hiçbir şey yapmayanlar bas bas bağırırlar. Bas bas bağıranlar bu seçim dönemi boyunca çok sahada olmayan, Twitter'da takılan arkadaşlardı. Gene Twitter'da devam ediyorlar. Yaşam Twitter'da değil. Hele AK Parti M H P seçmeni hiç Twitter'da değil. O yüzden ısrarla onları sahaya inmeye, insanlarla yüz yüze konuşmaya, neden bir ülkede değişim istediklerini anlatmaya çağırıyor olmamız lazım. Ama sandıklar konusunda müsterih olun.
Evet, ya bu size veriyorum sözü. Bugün yani on dört Mayıs'ta sandığa gitmiş ve yirmi sekizinde sandığa gitmeme eğilimi taşıyan vatandaşlarımızın önemli bir bölümü sandığa sahip çıkılmadığı kaygısı nedeniyle bu düşüncede. Yani, e, yine gitsem yine çalınacak, yine gitsem ne değişecek ki, oya sahip çıkılmıyor gibi bir algı var. Bu doğru değil. Ya o nedenle örgütlerinize bunu çok net söyleyebilirsiniz. İzmir'de sandıklara sahip çıkıyoruz ve kimsenin oyunun zayi olmasına izin vermiyoruz. Bunu çok net söyleyebilirsiniz. Sadece bu nedenle bile sandığa gitmeme ihtimali olan vatandaşlarımız var ve bu çok tehlikeli. Yani biz sandığa gitme oranını asla düşürmemeliyiz. Mutlaka herkesin tekrar sandığa gitmesini sağlamak mecburiyetindeyiz. O nedenle bu tür endişeler, bu tür kaygılar mutlaka izale edilmeli. Buyurun başkanım.
İttifakı oluşturalım ama ittifakı oluştururken e, Biz şu e, öneriyle gelmiştik. Evet, parti olarak, e, ittifak olarak seçimlere gireceğiz parlamentoda ama e, Cumhurbaşkanlığı seçiminde kesinlikle Kemal Kılıçdaroğlu desteklenecek. E, çünkü ilk turda bitmesi lazım. Ve Ata İttifakı Cumhurbaşkanı adayı çıkardığı aşamada biz seçimlere girmeme pahasına Ata İttifakı, e, onun için bunu anlattım. Ve yine dediğim gibi aile içinde konuşuyoruz. Şimdi sorun İzmir'deki sandıklarda değil. Biz bir çalışma yaptık. Ben dosyayı size takdim edeceğim. yüz kırk bir ilçe ve sekiz ilde nerelerde sorun olduğu belli. Biz bunu e, verdik de ama almadılar. Şimdi tekrar size vereceğim. Aynı sandıklarda yine sorunlar devam ediyor. Farklı yerde değil. Fakat bu saatten sonra bizim küskün, yılgın seçmeni sandığa götürme şansımız maalesef ki çok az. E bir de biz hem onları götürmeyi planlıyoruz, hem de e, gitmeyenleri de motive etmeyi gönderme, e, götürmeyi planlıyoruz. Gerçekten çok zor. Bizim şimdi bütün seçmeni artı Cumhur İttifakı'nı ve artı tabii bizleri de şok edecek, e, şöyle kendine getirecek bir stratejimiz olmalı. Bu stratejiyi de e, ya bugün ya yarın Genel Başkanımız Rıfat Serdaroğlu da çağrı şeklinde açıklayacak. Şimdi tabii merak ediyorsunuz nedir? Ee, bizim önerimiz şu. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu adaylıktan çekilsin. Şimdi ne olacak o zaman? O zaman bu seçim referanduma dönecek. Evet mi, hayır mı? Şimdi bu seçim kimin kazanması gereken bir seçim değil. Biz öyle bakıyoruz. Kimin, kimin kazanmaması gereken bir seçim. Adaylıktan çekilirken aile içinde konuşuyoruz ya. Şunu da diyebilir. Ee, bizim yeni şöyle ki adaylıktan çekildiği zaman referandum olacak. Evet ve hayır olacak. Hayır çıkarsa da kırk beş gün sonra seçimler yenileniyor.
Tayyip, direkt Tayyip.
Başa dönüyoruz. Yeni adaylar oluyor.
Evet.
Tayyip kazanıyor. Tayyip kazanıyor. Yok öyle bir şey. Evet.
Dinliyorum siz.
Hayır.
Evet.
Burada. Yasa da burada.
Evet.
Yasanın maddeleri de burada. Hiç şey yok. Hukukçularla da, hukukçu arkadaşlar da var burada. Şimdi kırk beş gün sonra seçimler yenileniyor. Yeni adaylarla.
Ve süreç baştan başlıyor. O aşamada e, Cumhuriyet, biz demiyoruz ki dışarıdan bir aday, Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinden olsun yine. Ama süreci baştan başlatalım. Evet hayıra döndüğü zaman e, Recep Tayyip Erdoğan'a oy vermiş kişiye ikinci turda Kemal Kılıçdaroğlu'na oy verdiremezsiniz. Ama Recep Tayyip Erdoğan'a oy vermiş bir kişiye hayır oyu verdirebilirsiniz. Bütün bu olayı baştan düşünerekten hemen burada e, bir şey söylemiyorum ama bunun da çok kısa sürede düşünülmesi lazım. Ben size şöyle isterseniz bir sayfa okuyacağım müsaadenizle.
Bunu şöyle söyleyeyim mi başkanım? Bu, bu masadaki kimsenin yetkisinde olmadığı için, yani tartışıyor olmamızın genel başkanlar düzeyinde
Ben, ben, ben e, altı bin yedi yüz yirmi bir sayılı Cumhurbaşkanı Seçimi Kanunu'nun dördüncü maddesinde Cumhurbaşkanı seçiminin hangi usulde yapılacağı belirtilmiştir. Dördüncü madde üçüncü fıkra. Oylamalara tek adayla gidilmesi halinde oylama referandum şeklinde yapılır. Geçerli oyların salt çoğunluğunu alan aday Cumhurbaşkanı seçilir. Oylamada adayın geçerli oyların salt çoğunluğunu alamaması halinde seçim yenilenir ve kesin sonuçların ilanından sonra gelen kırk beşinci günü takip eden ilk pazar günü sadece Cumhurbaşkanlığı seçimi yapılır. İki, aynı kanunun on beş Taksim ikinci maddesinde
Hakikaten e, diğer birleşen partilerden önemli görevler üstlendik. Zaten sonuçta belli. E, Deva ve Demokrat Parti'deki seçim işleri başkanımızla da burada hep beraber güzel bir çalışma yaptık. Burada şu anda eleştirmeden ziyade ne yapabilirizin önemi var. Ben çok kısa bir anekdot e, aktarmak istiyorum. Sizin özelinizde. Bütün partideki e, üyelerimize sizin başkanlığınızda motive ve değerli kılacak bir mesaj gönderirsek çok değerli buluyorum başkanım. Teşekkür ediyorum.
Yüzde ikilik e, kısım yılmadı, mücadele etti ve biz buraya kadar geldik. E, benim oğlum şöyle, yani şu açıdan örnek veriyorum. <laughs> İlk turda şöyle bir seçim çalışması yaptı arkadaşlarına. Ben aynı zamanda da işte Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformunda özellikle seçim döneminde çok ciddi açıklamalar, işte adliye önlerinde, işte depremde enkazda insanlarımızı bıraktılar, işte altı bin iki yüz seksen dört falan sürekli açıklama yapıyorum. Arkadaşlarına şöyle bir taktik uyguladı. Aileleri A K P'ye oy verenlere, eğer Erdoğan kazanırsa annem hapse girecek. Ve biz bunun çok işe yaradığını gördük başkan. Gerçekten biz şimdi bunu yaygınlaştırdık.
Örneğin bizim sandıkta e, doksan üç tane Erdoğan'a oy çıkmış, doksan yedi tane Kılıçdaroğlu'na oy çıkmış. Sonuçta o sandıkta kimler oy kullanmış, üç aşağı beş yukarı siteden araştırıyoruz. İşte annemi bir komşusuna gönderiyoruz, A K P'li yemin aldırıyor. Teyzemi bir komşu. Birebir. Gerçekten hangi taktik işe yarıyor? Birebir o morali, o motivasyonu ve e, ikinci günü hepimiz zaten hemen biz o sabah başladık çalışmaya, kadınlara ulaşmaya çalıştık e, ve biz bunun o morali, o motivasyonu diri tuttuğunu gördük. Gerçekten e, bu şekilde adım adıma çalışıyoruz, birebir çalışıyoruz ve o yurt dışına gitmek isteyen çocuklar şimdi sandıklarda görev aldılar yani. E, biz de bunu öneriyoruz.
Bunu canı gönülden söylüyorum, inanarak söylüyorum. Buna bu şekilde de inanarak e, çalışalım ve bu demokratik krallığa son verelim inşallah diyorum. Sayın Tayyip Erdoğan algı yönetimiyle işte meclisteki oylarını çoğalttı, aldı. Bu algıda Sayın Kılıçdaroğlu'nun işte P K K ile özdeş olduğunu, bu şekilde bir algı. Bu algı Sayın Başkanım yıkılamadı. Bu algıyı son bir hafta içerisinde bir P R çalışması, etkili bir reklam mı? Büyükşehir Belediye Başkanlarını sizlerin bir araya gelerek mi? Güzel bir sinerjiyle ters yüz edilmesi, ters yüz değil, asıl P K K'yı büyüten, o yola harç döken, onlarla bir ve beraber olan Tayyip Erdoğan'ın bizzat kendisi. Bunu üst perdeden seslendirdiğimizde daha büyük yüzde bir oy farkıyla bu seçimin Kılıçdaroğlu lehine olacaktır diye düşünüyorum. Bu çalışmayı çok güzel bir şekilde yapmamız, dile getirmemiz gerekir. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür
Seçim psikolojisine dair bir bizim motivasyonumuz, iki de seçim günü motivasyonun düşmemesi açısından iki farklı faktör hakikaten var. Oktay abinin biraz önce belirtmiş olduğu üzere bir, bu motivasyonu toplamak hakikaten şu an ittifakta bulunan partilerin tabanla verecekleri ümitle alakalı. Ümit ve destekle alakalı. Yani biz bu noktadaki artık görevi, sahadaki görevi biz üstlenmekle beraber bu ümit görevini sizlere yüklüyor, biraz da sizlerden bekliyoruz. İkinci husus şu, seçim günü mevcut motivasyonun düşmemesi. Şimdi özellikle Kemal Bey'in yüksek oy alma potansiyelinin olduğu yerlerde, sandıklarda çok ciddi itirazların olduğunu görüyoruz. Yani sandık başında o kadar bir fiil süren, bir türlü bitmeyen, sayımın bitmediği, e, sandık tutanaklarının bir türlü partilere ulaşmadığı bir süreç olduğunu görüyoruz. Şimdi Anadolu Ajansı'nın veya diğer ajansların e, mevcut ana akım medyada açılışlarında baktığımız zaman işte Erdoğan'ın oyu yüzde elli dokuzdan altmıştan başlıyor ve bir yarım saat, bir saat bu bir fiil bu şekilde gidiyor.
Ee, özellikle Kemal Bey'in yüksek oy alma potansiyelinin olduğu yerlerdeki seçmeni, sandık başında bulunan kişilerin motivasyonu bunu görüp duymasıyla birlikte inanılmaz düşmeye başlıyor. Yani bu psikolojikmen ciddi bir harbe sebep oluyor. Ee, bu seçim süreci ve gününün ciddi bir psikolojik harp olduğunu bizim kaçırmamamız lazım. Yani sandık başlarında mümkün mertebe çok ciddi bir şekilde örgütlü bir yapıyla bulunmamız lazım. Çünkü ben o gün seçim günü okulları gezen herkes şunu çok iyi biliyor ki belki farklı bağımsız kuruluşlar altında AK Parti'den müşahitler bulunuyor olabilirler. Bunu teyit etmek imkansız. Ama AK Parti'nin bizzat kendi müşahiti olarak sandıklarda bulunan ve görünen insan sayısı sabahtan akşama kadar çok ciddi bir şekilde az. Yani özellikle de Kemal Bey'in güçlü olduğu yerlerde. Ta ki şu saate kadar, saat beşe kadar. Saat beş olduğunda o sandıkların başında öyle bir hengame dönmeye başlıyor ki bir fiil bir araya gelmiş üçerli beşerli gruplar daha önce orada olmayan veya olup da ya bu adam da mı buradanmış diyebileceğiniz kişiler tarafından bir itiraz silsilesi başlıyor. Ve buradaki sandıklar bir türlü bizlere ulaşmadığı için, ajanslara ulaşmadığı için, Y S K'ya ulaşmadığı için yani sandıkların açılmasındaki ilk iki saatlik süreçte çok büyük bir psikolojik çöküş yaşanıyor. Yani bu ciddi bir harp hakikaten. E, bu noktada ilk husus tabanımızın desteğinin tekrardan kuvvetinin, umudunun bir araya gelmesi için e, beklentimiz sizlerden. Seçim günündeki mevcut tabanın umudunun kırılmaması noktasındaki beklenti ve istekte teşkilatlara hakim olan aslında bizlerden. E, bu hususa dair e, bu iki önemli meseleyi belirtmek istiyorum. Teşekkür ederim.
Yoksa, olmadığına dair bir algı varsa işte o zaman gitmeme ihtimali var. Yani mesele sandık güvenliği e, meselesinde İzmirli'nin sahip çıktığını göstermek insanları rahatlatıp sandığa gitmekten alıkoymaz. Söylemeye çalıştığım şey o.
Özür dileyerek bir cevap vereceğim.
Tabii tabii. Çaldırmıyoruz. İzmir'de çaldırmıyoruz. Münferit hadise olmuyor mu? Elbette oluyor. Sonuna kadar da takipçisi oluyoruz. Bu başka bir şey. Ama İzmir'in çaldırmadığı algısı çok kıymetli. Bu her şeyin yolunda olduğu anlamına gelmiyor zaten. Biz çaldırtmıyoruzu söylemek mecburiyetindeyiz. Çünkü sandığa gitmeyen kişi sandık güvenliği olmadığı gerekçesiyle gitmiyor. Ben nasılsa çaldırıyorum oyumu. Benim oyumu çalıyorlar. İşte o düşünceyi engellememiz lazım. Biz sahip çıkıyoruz. Siz göğsünüzü göre göre gidin, oyunuzu kullanın demiş oluyoruz.
Aslında benzer bir cümle kuruyoruz. Yani ben de sandıkta olduğu kısmıyla ilgili de ek ekler. Bu önemli bir şey.
Seçmeni rahatlatır dediniz de ona itiraz ettim. Seçmeni rahatlatmaz. Yani tam tersine biz sandığa sahip çıkıyoruz duygusu rahatlatır. Anlatabildim mi? Evet.
Evet. Efendim? Evet, görüyorum. Teşekkür ederim.
Şuradan başlayarak vedalaşıyoruz. Çok sağ olun. Allah'a ısmarladık. Sağ olun. Görüşmek üzere. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet, hoşça kalın.
Sağ olun.